Gel ya. 3 kere geçtim, söylemezsen patlarım. Bak elime evrak var. Söylemezsen patlarım. Elimdeki evrağın vergisini affetmiyor. Kalyon Holding'in 19 milyonunu siliyorsun sen, anladın? Ha buradaki vergi borcunu affetmiyorsun.
Adayımız kim?
Kılıçdaroğlu ya. Bir nefes alalım ya. Çok aşırı sinirliyim.
Abi merhaba. Zonguldak'ta ikinci tur seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Değişim olsun abi.
Değişim olsun.
Değişim olsun.
Birinci turda adayımız kimdi?
Birinci turda içine Kılıçdaroğlu'ydu.
Yine Kılıçdaroğlu.
Tayyip'ti. Yine Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın, eyvallah. Hanımefendi merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Merhaba. Arkadaşlar seçim anketi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim, sağ olun. Size soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikinci turda?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Onu seviyoruz.
Seviyorsunuz.
Evet.
Yeterli mi?
Yeterli, bizim başımızda kalsın yeter.
Birinci turda yine Erdoğan mıydı?
Gene evet. İkinciyi donatacağız.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Onu seviyoruz.
Sağ olun. Hocam seçim anketi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Abi merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? YouTube'da abla. Merhaba abi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikinci turda?
Memleketin durumu ortada. Hiçbir şey konuşmaya gerek yok. Her şey şu anda pahalılık çok. O sığınmacılar politikası gözden geçirilmesi gerekiyor. Akdeniz sahili hep gitti. Orada çok farklı şeyler yapıyorlar. Ümit Özdağ'ın dediği şeyler doğru. Bunun yanında devletin işleyişi konusunda çok sıkıntılar var. Yani sorunlar çok büyük. Nasıl çözülecek? Şu anda Merkez Bankası'nın rezervi eksi 72 milyar dolar. Eskiden kalma 450-500 milyar dolar borç duruyor. Bunlar nasıl dönüştürülecek? Bunlar önemli. Yani memleketi
Bu yüzden kime oy veriyorsun?
ben Atatürkçü bir insanım. Ben kimseden çekindiğim, korktuğum yok. Benim adımı, soyadımı devlet de biliyor, millet de biliyor. Ben Atatürk'ten başka hiç kimseyi şey yapmıyorum. Çekinmem, korkmam. Bunu devlet de biliyor, hepsi de biliyor.
Kılıçdaroğlu mu diyor?
Tabii Kılıçdaroğlu diyeceğim.
Birinci turda kime oy verdiniz?
Birinci turda da Kılıçdaroğlu'na verdim. Bu memleketin esas sahipleri görevlerini doğru dürüst yapmaları gerekiyor. Onlardan onu bekliyoruz. Burada şimdi Atatürk milliyetçiliğine inanan insanlar ya doğru dürüst milliyetçi olsun ya da olmasın. Eğer memleket yakılır yıkılırken bir sürü şeyler olurken seyrediyorsa orada durmak lazım. Ben Atatürk milliyetçisi olan bir insanım. Her şeyim açık açık ve net. Ben korktum, çekindim de yok.
Teşekkür ederiz abi, sağ olasın, eyvallah.
Ben sağ olun. Hadi iyi günler.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tayyip Baba.
Erdoğan diyorsun.
He.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Hocam Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Sonuna kadar Tayyipçiyiz ya.
Erdoğan diyorsun. Teşekkür ederiz, sağ olun, eyvallah.
Aynen öyle.
Hanımefendi merhaba. İkinci turda Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ölümüne kadar seviyoruz AK Parti'yi.
Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan
Valla ben altı devlet memuruyum. Yorum yapamam şu anda.
mı? Memnun musunuz?
Evet. Yorum.
Teşekkür ederim.
Hani yanlış anlamayın.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam.
Hocam merhaba. İkinci turda Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
İlk turda olduğu gibi bu turda da Recep Tayyip Erdoğan her zaman. Öncelikle adım Abdurrahman Ekşi, 26 yaşındayım. Vatanın ve milletin bölünmezliği için bütün herkesi Tayyip Erdoğan'a oy vermeye davet ediyorum. Gerçekten söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Teşekkür ederim. Sağ olasın, eyvallah. Abla Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikinci turda?
Ya tabii ki Erdoğan, tabii ki reisim, tabii ki AK Parti, AK Parti.
Neden tabii ki Erdoğan? Neden abla?
Ne yaptıklarını görmüyor musunuz? O hastanelere gidin, o yataklar, özel hastane. Sanki özel oda gibi. Dün akşam hastane ziyaretine gittim. Hastaneyi bir göreceksiniz. Oralar, odalar özel oda gibi. O yollar, o yaptıkları. Siz bir kere reisimden başka ben asla.
Teşekkür ederim abla, sağ olasın.
Hiç vermemişim de hiç sonuna kadar reisim.
Abi sana soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi, başka tanımam.
Kim abi, duyamadım.
Reis, reis.
Erdoğan. Maske olduğu için anlaşılmıyor. Neden?
Reis abi.
Neden abi?
Görüyor, her şey görünüyor abi. Demeye gerek yok. Yapılanlar ortada.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Abi sana soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan, reis. Reisten başka tanımam.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Abi sana soralım. İkinci turda Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan, tamam abi, teşekkür ederim. Hanımefendi merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikinci turda?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kim bu? Ben söyleyeyim, Erdoğan.
Erdoğan diyorsun.
Evet.
Hanımefendi merhaba, seçim anketi. Hocam seçim anketi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Erdoğan. Teşekkür ederiz. Merhaba, seçim anketi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Sizin hanımefendi? Kılıçdaroğlu. Teşekkür ederiz.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu, teşekkür ederim. Hanımefendi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikinci turda?
Hiçbiri.
Hiçbiri. Neden?
Öyle.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı abla?
Erdoğan oğlum sonuna kadar.
Neden sonuna kadar?
Çünkü her şeyi onda gördük.
Onunla gördüm.
Evet, ben 4 tane uşak büyüttüm, onun sayesinde büyüttüm.
O olmasaydı
Gerçekten. O olmasaydı hayatım berbattı.
berbattı.
Evet.
Şu an iyi mi diyorsun?
Şu anki durumum çok iyi, Allah razı olsun. Herkese de destek veriyor. İnşallah böyle de devam eder.
Teşekkür ederim teyze, sağ olasın. Hanımefendi merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Hocam merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Merhaba. Seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikinci turda?
Kılıçdaroğlu.
Aynen.
Seçim anketi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Abi merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikinci turda? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden? Ufak bir nedeni var mı?
Dürüst, namuslu. Bir de değişim olsun kardeşim be.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Teyzem merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikinci turda?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ben hep buna verdiğim için.
Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan?
Kılıçdaroğlu.
Neden kısaca?
Değişim şart.
Abi merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan?
Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu.
Sağ olun. Abi Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı Zonguldak'ta ikinci tur?
Hiç anlamam abi.
Oy vereceksin ya.
Ben MHP'liyim canım.
Tamam Erdoğan diyeceksin abi. Amcam var arkanda. Amcamıza soralım. Amca Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikinci turda?
Anlamadım.
İkinci turda kime oy verirsin? Erdoğan, Kılıçdaroğlu.
Ben hangisine verdim?
Hangisine verdin?
İlk verdiğim adama veririm. Kılıçdaroğlu'na.
Kılıçdaroğlu. Neden?
Evet. Ötekinin görüyorsun. Memleketi ne hale getirdiler. Bak şu anda millet açlıktan sokaklarda dolanıyor.
Peki senin yaşındakiler neden Erdoğan diyor?
Artık onların şeyine kalmış bir şey, ne bileyim. Onlar Erdoğan diyorsa doğru.
Teşekkür ederim amca, sağ olasın. Çok sağ olun. Hanımefendi merhaba. Seçim anketi kılıçdaroğlu mu Erdoğan?
Erdoğan.
Neden?
Ona güveniyorum.
Ne konuda?
Verdiği sözü tutuyor. Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Arkadaşlar oy kullanabiliyor muyuz? Yaşımız tutuyor mu? Tutmuyor mu? Oy kullanabiliyor muyuz arkadaşlar?
Yok abi.
Kullanamıyor musun? YouTube Zeyrek. Oy kullanabiliyor musun?
Evet, Erdoğan.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ne biliyor musun abi? 21 yıldır AK Parti şeyde yani Türkiye yönetiyor. Hiç CHP olsun, milletvekili mesela MHP olsun, CHP olsun hiçbiri Tayyip kadar Türkiye yönetemez. O SİHA'lar, İHA'lar, o Anadolu uçaklar, F-16'lar. Cumhurbaşkanından gerisi Türkiye yönetemez. CHP Tabii şöyle bir şey yani.
Kuşağı alıyorsun değil mi sen? Adayın kim?
Abi Erdoğan. Ya kısaca şunu söylemek gerekirse hani hani nasıl söyleyeyim, bu Selahattin Demirtaş'la Apo'nun çıkmasıyla birlikte 50 seneki doğuya döneceğiz. Hani böyle caddeye inip de ben belime emanetle gezmektense ekonomi yönünden s**mek daha mantıklı. Ben sana öyle konuşayım.
Tamam, teşekkür ederiz. Hanımefendi merhaba. Seçim anketi kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikinci turda?
Yorum yok.
Neden? Bir aday söyleyeceğiz sadece. Abi merhaba. Seçim anketi kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan?
Yok abi.
Arkadaşlar oy kullanabiliyor musunuz?
Kullanabiliyoruz.
Kime veriyorsunuz?
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu abi.
Teşekkür ederim. Sen abi kime oy verirsin ikinci turda?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Değişim şart.
Değişim şart diyorsun.
Belli bir zamandan sonra da değişim şart.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah.
Hanımefendi merhaba. Seçim anketi kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ülkem için. Ülkem için.
Teşekkür ederim.
Gençlik, torunum için, çocuğum için.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Abi soralım sana. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden abi?
Dürüst parti, iyi parti. Hep baştayız. İnşallah iyi olur.
Birinci turda kime oy verdi?
Ben oy kullanmadım.
Bir de kullanmadım.
Kullanmadım.
İkinci turda kullanacak mısın?
Yok.
Yine mi kullanmıyorsun?
Yok, oy kullanmıyorum ben.
Bence eklemiyoruz o zaman. Neden kullanmıyorsun?
Bana oy çıkmıyor.
Çıkmıyor.
He.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Abi soralım seçim anketi. Merhaba, seçim anketi. Evet. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan.
Erdoğan reis.
Abi merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Abla merhaba. Hanımefendi size soralım. Ablamız kaçtı. YouTube Zeyrek. Abi merhaba, seçim anketi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Erdoğan neden Erdoğan? CHP, HDP'ye destek verdiği için ondan.
Hüdapar var diyorlar AK Parti'de.
HDP ne dedi? Kılıçdaroğlu bilmem şunu çıkaracağım, bunu çıkaracağım, Abdullah Öcalan'ı çıkaracağım dedi.
Dedi mi?
Dedi.
Teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Rica ederim.
Soralım, oy kullanabiliyor musun? Kullanamıyorsun.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ederim abi. Merhaba, seçim anketi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Abi merhaba, seçim anketi yapıyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? İkinci turda.
Kılıçdaroğlu'nu istiyoruz.
Evet. Neden istiyoruz? Neden Erdoğan istemiyoruz da Kılıçdaroğlu'nu istiyoruz?
Adalet için, toplumun daha iyi noktaya gelmesi için, sağlıkta, üretimde, eşitlikte, gelir dağılımında, daha iyi bir dünya için, Türkiye için istiyoruz.
Teşekkür ederim. Abi merhaba. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan abi.
Neden Erdoğan?
Abi 80 senede yapılmayan işlerin 20 senede hepsini yaptı adam. Yaptıklarını saymayanlar bitiremem. Bu yüzden geleceğimiz için yani öbürleri hep bir araya gelip de beraber devam edeceklerini zannetmiyorum. Ben de bu vatanın, bu toprağın, bu çocukların geleceği için çok çalışan ve çalışacak olan, güven veren, bugünkü güvenilecek karakter, kişilik, çalışan adam olarak ben bunu görüyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Ben teşekkür ederim.
Hanımefendi soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ikinci turda? Bunu soruyoruz sadece, aday. Yok mu adayınız? Oy kullanmıyor musunuz?
Var tabii ki.
Kimdir?
Ne, hangi kanalsınız? Nerede
Biz YouTube Zeyrek internetten yayın yapıyoruz.
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Neden?
Sormayın.
Neden? Çok dolu olduğunuz için mi yoksa konuşmak mı istemiyorsunuz?
Yani bir başlarsam çok şey konuşacağım. O da bana zarar verir.
Peki şunu soralım.
Kökten altı okuz öyle devam ediyoruz. Dededen atadan.
Birinci turda da.
Evet, o kültürde yetiştik biz.
Abi merhaba. Son soruyu sana soralım. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Teşekkür ederim. Abi sana soralım son.
Merhaba.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Sen abi?
Aynen.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Bitiriyoruz.